Merhaba canlarım. Güzel bir enerjiyle Ağustos falı terazilerdeyiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız diyorum. Aboneliklerinizle bize destek olursanız çok sevinirim. Bakalım siz sevgili teraziler bir sözleşme enerjisiyle giriyorsunuz Ağustos ayına. Bir şeylere bir anlaşma yapacaksınız ama ne anlaşması bilmiyorum ama güzel anlaşmalar olabilir. Evlilik anlaşması olabilir ya da işte kariyerle ilgili bir anlaşma olabilir, sözleşme. Yani bu enerjiyle başlıyorsunuz Ağustos ayına. Tabağınız kapanmış, dileklerinizin tamamı olacak, sıkıntılarınız bitiyor, paketiniz var gelecek, köklü bir ağacınız var, köklü bir birliktelik var burada. Dedikodulara biraz dikkat edin açıkçası ve bir yolunuz var, yollarınız var, yollara gideceksiniz. Dolu kalbiniz var, sevdiğiniz insanla barışıyorsunuz. Bir dünya figürü çıkmış burada gördüğünüz gibi. Bu da e, açıkçası bir tamamlanma, sevdiğinizle bir araya gelmeye, burada bayrak var, bir başarı yakalama açıkçası ve zirveye çıkma, tuttuğunu koparma, söz yoluyla kendini ifade etme ve güzel bir iş, güzel bir kariyer yaşantısı ve bir firmaya belki de bir anlaşma imzalamak e, gözüküyor açıkçası. Dünyana ışık ver, etrafındaki her şeye ve herkese ışık ver, bil ki o ışık senin dünyana da yansıyacak dedi burada kartlar. Bakalım bir enerji daha çekelim. Fırtına uyarısı geldi. Aman dikkat, bir fırtına uyarısı var sevgili teraziler. E, bu fırtına gelip geçicidir. Belki bir hastalık atlatabilirsiniz ya da bir yakınınızla ilgili haber alabilirsiniz. Yani çok dikkatli olun bence. E, fırtına kopmasın. Olur mu? Bakalım. Evet, düşmanlıklar var. Düşmanlıklar görmüş olabilirsiniz ve bu nedenle kopacak bu fırtına size kimin ne olduğunu gösterecek. Gördüğünüz düşmanlık sonucu birinden ayrılmış olabilirsiniz ve gerçeği yeni yeni görüyor olabilirsiniz. Bilmediğiniz şeyler ortaya çıkabilir ve koparacağınız fırtına bununla ilgili olabilir. Sevgili teraziler, gün ışığı. Gün ışığı, güneş yaşamın bir kaynağı. Sen de güneş gibi ol. O geceye aldırmaz ve her gün yeniden parlayarak doğmaktan vazgeçmez. Yaşama sevincini diri tut demiş burada. Gerçekten de. Ve burada değnek kraliçesi var. E, hayatınıza ateş grubundan bir insan e, gelebilir sevgili teraziler. E, ateşli tutkulu bir kadınla tanışabilirsiniz. Bunu söyleyeyim. İkinci kartınız Joker var. Çok büyük mutluluk enerjisi var e, diyebilirim size. Ve böyle bir insanla tanışıp mutluluğa adım atabilirsiniz açıkçası ve e, Geleceği düşünme, geleceğin hayallerini kurma, gelecek planları var ve geleceğe doğru güzel şeyler bırakabilmek adına ilerlemek var. Maddi manevi sizde böyle gözüktü. Aşk kartınızda da güven sorununu aş. Korku varsa ilişkinde gelecek sorunları yaşarsın. Ona güven. Güven duygusu ilişkini güçlü kılacak. Nerede güvensizlik olduğunu bul ve sorunu kaynağından kabul et. Şifa gönder, aşkıma e, güveniyorum diyebilirsiniz sevgili teraziler. Sizlere de hoşça kalın diyorum. Sevgiyle kalın, mutlu kalın. Her şey gönlünüzce olsun, mutlulukta kalın. Hoşça kalın.